Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle devam ediyoruz Kutsal Ruh hakkında konuşmaya. Biliyorsunuz, geçen zaman size bahsettim yedi adımdan neler lazım yaşansın Kutsal Ruhu e, içimize almak için. Burada şu an biz göreceğiz. Hani bize birinci adımda e, Kutsal Ruh armanı artık indi bu yeryüzünde ellinci günde. Ve bu öyle bir kısa bir konu değildir. Ve o zaman biliyoruz hani çoğu farklı dillerde konuştu. Ve sonradan görüyoruz yani yirmi sene geçti. Pavlus hangisi kör kalmıştı ve tekrar görmeye başladı ve kovuluyordu Hristiyanları. Bir anda İsa'yla görüştüğü zaman, yani önüne çıktığı zaman ışıkla kör oldu. Ve biliyoruz hani sonradan tekrar gördü ve böyle kutsal ruhla doldu. Ve aynı şekilde biz birkaç yerde görüyoruz hani ben diğer hatta sizden daha fazla konuşuyorum kutsal e, ruhla, yani farklı dillerde. Bunu biz anladık ve biliyoruz hani kutsal kitapta bazıları inanıyor, bir parça yerine inanabiliyor, bir parça yerine o kadar kabul etmiyorlar. Ama biliyoruz hani kutsal kitap neler var içinde yazılı, onlar hep her şey bize faydalıdır ve İsa Mesih geçen gün, bugün ve ileriye aynı şekilde çalışıyor bizim yüreklerde. Ve şu an istiyorum söylemeye size birinci adım vardı, hangisi Kutsal Ruhun bu, bu yere inmesi ve farklı dillerde konuşmak. İkinci adım, ikinci adımı bakalım nedir bizde? İkinci adım, sadece bir şartla biz kurtulabiliyoruz. O da ne var? Şey, yani kim iman edecek, vaftiz olacak, kabul edecek kutsal ruhu. Yani bunlar çok önemli. İkinci adım. Üçüncü adımda ne yapmamız gerekiyor? Bazılarına el koyarak kutsal ruh direkt e, geçiyor. Yani baş, bu e, kutsal dolu ruhla e, Rabbin e, havarisi ya da hizmetçisi ya da peygamberi e, el koyarak başka birine kutsal ruhla dolmuş olabiliyor. E, çünkü e, çok yerlerde biz görüyoruz hani el koyarak kutsal ruhla dolmuşlar. Yani burada Petrus e, sorarak, e, Pavlus e, sorarak e, şey, siz de kabul ettiniz mi kutsal ruhu? Yani onlara el koyarak, onlar için dua ederek onlar da e, tekrar e, Yani Kutsal Ruhla doldular, aldılar yani demek. Rab'den istemek artık bir şey kalmadı çünkü Rab bize onu verdi. Sadece biz aldık mı almadık mı bu önemli. Dördüncü, biz hazır mıyız, bekliyor, bekliyor muyuz umutla konuşmamızı? Evet. Bugün biz geçiyoruz alt, beşinci bölüme, beşinci adıma. Beşinci adımda görüyoruz, hani çok insanlar korkuyorlar, yani kutsal ruh kabul etmek nedir? Belki de bir farklı bir ruh kabul edebilirim. Yani çoğu korkuyor ve bundan çıkınıyorlar geri ve hayatta bilmek istemiyorlar. Ama kutsal ruh bize çok önemlidir. Çünkü o var bir aile gibi. Yani e, mesela diyeceğiz baba, ana ve çocuklar e, bir arada çok güzel e, ev, ev şey e, şeklinde, yani e, aile şekli çok güzel düzgün gidebiliyor. Anne yalnız kalınca zor oluyor, baba yalnız kalınca zor oluyor, çocuklar yalnız kalınca zor oluyor. Ama üçü bir, e, yani her biri bir ailede olarak birbirine yardım ederek farklı bir hayat görüyoruz, hani yaşanılıyor. Aynı şekilde Rab İsa Mesihsiz bu yere gelemeyecekti. Yani bir insan beden almalıydı. Görüyoruz hani o beden alarak her bir insana yetişemezdi her birinden zaman geçirme. Ama kutsal ruh o bir anda her birinden olabiliyor. Bunun şey değerini göstermek istiyorum. Hani ne var kutsal ruh? Kutsal ruh aynı şekilde biz ondan beraber olmalıyız. Yani onu geri vurmamalıyız. Çünkü o bize yardım oluyor ve güç veriyor. Güç vermek demek hani biz farklı olaylarla karşılaşıyoruz ve burada görüyoruz hani kutsal ruh bize yardım oluyor her her durumdan çıkmak için. Biliyoruz nasıl beşinci adım, yani biz korkmayalım farklı ruhları kabul etmek demek, <clears throat> yani başka bir ruh gelecek ama biz Rab'den istiyoruz kutsal ruhu. Okuyarak Luka'da on birinci bölümde on birinci ayette on üçe kadar ne diyor bakalım biz, neden bahsediyor. Hmm.
Sizler, sizler kötü yürekli olduğunuz halde çocuklarınıza güzel armağanlar vere, vermeye biliyorsunuz. Gökteki babanın e, kendisinden dileyerek kutsal ruhu vereceğini çok daha kesin değil mi? Değil midir? Yani değil mi? Sorarak e, gerçekten Rab bize daha çok istiyor vermeye bu armağanlardan. Çünkü bizim bu yerde yalnız kalmamamız için e, kendi ruhunu bizim içimize yerleştiriyor. Evet, e, bir daha yerde okuyacağız. Yani biz çocuklarımıza gerçekten güzel bir şeyler sunmak istersek Kutsal Ruhu Rab bize kendisi daha çok istiyor yerleştirmeye, yani içimize. Ee, okuyacağız Luka'da onuncu on dokuzda gene neler diyor bakalım. Ee, ben size yılanlar ve akrepler ayak altına ezmek ve düşmanlar bütün gücünü alt etmek için etki verdim. Hiçbir şey size zarar veremeyecektir. Yani hiç korkmayalım. Hani biz Rab'den isteyerek kutsal ruhu bize verecek kötü bir ruh. Ama burada hatta bize şöyle bir buyruk verdi ve şöyle dedi, yani hiçbir şeyden de korkmayın. Çünkü sizin gücünüz daha büyük. Siz daha güçlüsünüz ve bu akreplerin, yılanların zehirli bassanız bile size hiçbir şey olamaz. Yani bize Rab gerçekten güç verdi. Evet, mesela ben istiyorum söylemeye nasıl bir güç, nasıl biz geliştiriyoruz kendimizi Rab'de. Onları da çok etkin, yani Rab bize yardımcı oluyor. Bir küçük bir olaydan istiyorum bahsetmeye size. Ee, neredeyse iki sen, sene önce ya böyle şey konuşarak e, kutsal ruhla farklı dillerde içimden çok böyle geldi konuşmak için ve sonradan e, yani aynı şekilde biz anlayamıyoruz belki e, neler söylüyoruz, neler konuşuyoruz. Ama kutsal ruh içimizde ve Tanrı onlar ikisi konuşarak e, biz e, sonradan anlıyoruz. E, çok insanlar diyorlar ki yani dinler hep hepsi bir yola götürüyor. Gene tekrar dönüyorum bu konuya. Çünkü e, fark var gerçekten büyük. Kutsal ruhsuz yaşamak ve e, kutsal ruhla yaşamak çok farklıdır. E, Rab içimizde kontrol ediyor bizim hayatımızı, her şeyimizi ve e, yaşadığım bir olay var. E, Göç daireye gittim ve orada devam etmek istedim ikamet, oturma izni. Ve her şey evraklarımı hazırladığım halde götürdüm, ödemelerimi yaptım. Şöyle bir duruma düştüm ve yaşadım yani. Önceden bir gün önceden çok böyle ruhla gerçekten dolup konuşmak içimde hissettim. Ama o, anladım hani Rab gerçekten bir şeyler söyleyecek ve gösterecek neden bu beni böyle çok istemek oldu. Ve e, görüyoruz hani e, girdiği zaman sıram geldi ve e, girdim e, şeye, göç daireye, e, evraklarımı sundum ve e, kadın bir kadın vardı, hangisi kabul ediyordu bunları. E, şöyle diyor, tamam, baktım her şey normal, ödenmiş her şey, sadece e, şey e, dosyanın üstünde e, telefon numaranızı bırakınız. Yani her bir şey her olursa da sizi kolayca bulmak için. Ve burada da bir şaşırdım. Hani benim telefonumda numarayı aramak için bilmiyorum nedense bir şeyler vardı. Yani bir e, böyle şey e, yani onu düzmek gerekiyordu. Bozukluk vardı, bir şeyler. Tamir etmek lazımdı galiba telefonunda. E, kızın numarasını bıraktım ve eve gelir gelmez bana hemen telefon geldi. Ee, şu an hatırlarım o zamanı. Ee, şöyle kızım numarasına telefon açmışlar ve o da beni aradığı için ben böyle soruyorum, ne oldu, ne, neden arıyorsun? Ee, senin diğer dosyan ne arıyor şey Ankara'nın yani merkezinde, Kızılay'da. Niye arıyor senin orada? Beni aradılar ve söylediler git al dosyanı. Ben bunu şaşırdım çünkü sadece beş dakika eve yetiştim. Ve yetiştikten sonra bu telefon gelince ben dedim bir şeyler hiç hatırlamıyorum. Yani hiçbir yere uğramadım, bir çay oturup içeyim bile, doğru evime geldim. Nasıl bu iş olabilir? Kafam almıyor. Ve şöyle arıyorlar beni gene ofisten, Arap ofisi. Nerede benim bu dosyam bulunuyor. Ve orada diyorlar geliyor musunuz, gelmiyorsunuz? Çünkü çöpe atabiliriz. Ama düşündüm, bir alay para ben orayı ödedim iki senelik. Zaten bir seneye çok oluyor. İki senelik istedim. Ve görüyoruz burada hani Ben şaşırdım artık, dedim en azdan gidip bakayım neler var, neden böyle. Ve ben gittim böyle şaşarak, nasıl öyle oldu. Ve ofisi açtığı zaman bir şey Arap çalışıyor müdür galiba. Belki de kendisi bir şeyler yapıyordu, şey diyeceğiz ki uzatma izin. Ama diyorlar burada bıraktılar senin dosyanı çünkü yanlışlığına almışlar senin dosyanı, getirmişler buraya, sonradan anlaşıldı. Ee, yani gelmezseniz dosyanız gerçekten çöpe gidecekti. Ee, biraz düşündüm durdum artık nasıl böyle olabilir, bu kadar değerli bir e, evraktı benim için. Çünkü e, kalacaktım hem kaçak hem yurt dışı sınır ola, e, dışı olacaktım. Yani çok bir şeyler e, böyle bir olay yaşadım. Ve ben aldım o dosyayı, gittim tekrar geri. O göç dairede sordum, dedim ki benim dosyam nerede? Kadın başladı böyle aktarmaya, arama benim dosyamı. Ha, ben diyorum hayır aramayın çünkü bulamazsınız. Ben onu artık Ankara'nın merkezinde buldum. Şey e, bir ofiste kadın çok şaşırdı. Yani e, bu çok e, önemli bir konu ve bu dosya evrak olarak ben onlara bıraktım. Ee, şöyle diyorum, tamam anladım hani yanlışlıklar bir şeyler oldu. Ama bana iki sene e, oturma izni yani onaylayın. Okey dedi, tamam. Yani kavga başlatmadan, bir şeyler yapmadan. Ee, normalde bir sene veriyorduk, bize altı aya veriyordular, dokuz aya veriyordular. Ama burada çok farklı bir olay yaşadım. Ve o gerçekten dua ederdik e, şey e, farklı dillerde Kutsal Ruh ve Rab gerçekten biliyorlar ne beni bekliyor. Onlar daha önce görüyor her şeyi. Ve sonradan anladım hani bu istek bana öyle sadece gelmedi. Çünkü Kutsal Ruh bizim yüreklerimize dokunuyor ve istek veriyor. Hani dua etmeliyiz. Ee, ve bundan bahsetmek istiyorum. Hani geçen farklı dualardan bahsettim sizlere. Hani dua etmek için farklı dualarla dua edebilirsiniz. Bazıları okuyor direkt kitaptan, bazıları kendileri konuşuyor, bazıları farklı dillerde konuşuyor İsa yani Rabbe dua etmek için.
Ve bunlardan e, sizinle paylaşıyorum geniş. Çünkü bazıları biliyor sadece bir dua, onu da bilemediği için okumaya çalışıyor. Ama biz daha rahat olalım Rabbin önünde ve kutsal kitapta okuyarak biz görüyoruz, hani o kadar derin ki, o kadar çok şeyler biz oradan çıkartabiliriz ki, hani güçlü olmak için, korunmak için. O zaman biz konuşarak Kutsal Ruhla Rab bizimle, yani biz kendimizi geliştiriyoruz ve şeytan orada hiçbir şey anlamıyor ve bu bize bir zarar koyamıyor. Köstek çalışmaya çalışsa bile Kutsal Ruh ve Rab onlar konuşuyorlar aralarında farklı dillerde. O yüzden hiç korkmayalım. Diyeceğiz ki nasıl biz konuşabiliriz? Hiç gördünüz mü su içmek isteyen insanlar sadece bakıyorlar bardakta ne kadar su duruyor ama içmeye içemiyorlar. Öyle bir şey yani olamaz. Hayat susuz olamaz. Aynı şekilde ruhsal olarak yani kutsal ruhsuz olamaz. Çünkü o bizi gerçekten götürüyor, yediyor. Ve burada görüyoruz hani şey onu içmek için ne yapmamız gerekiyor? Galiba biz açıp ağzımızı başlıyoruz yani dilimizle konuşma. Bildiğimiz sözler değildir. Farklı sözleri korkmayın söylemeye. Çünkü o öyle bir şekilde Kutsal Ruh istiyor sizin diliniz aşırı konuşmaya. O yüzden şöyle diyeceğim. Aslında Ortodoks Kilisede ve diğer imanlarda kutsal ruh hakkında çok zor bir anlam bu. Çünkü çözmek için mesela diyeceğim uzun zamanlar kendim de arıyordum, kendim de soruyordum ama çok zor, çok uzun bir zaman ben bunu gerçekleştirdim. Çünkü aslında söz, Rabbin sözü diyor, arayan bulacak ve bu ruhu öyle boşuna vermez. Bu ruhu Rab veriyor hangisi yani Kutsal Ruh onu veriyor hangisi yürekleri açık. O armanları veriyor hangisi açık. Çünkü farklı armanlar var. Onları da konuşacağız. Yani sadece bir arman değil dil konuşmakta. Çok armanlar var. Ve Rab bunları dağıtıyor herkesine kendi gücüne göre, kendi isteğine göre. Ve istiyorum demeye, yani İslamiyet'te hiçbiri bu kutsal ruh hakkında hiçbir şey anlatamıyor ve anlatamaz. Çünkü o farklı bizim içimizde yaşıyor ve onun bilgi hakkı farklıdır. Çünkü onu anlatıyor gerçekten kim gerçekten e, kutsal ruhu hissediyor içinde ve bakarak kutsal kitapta onda her şey yazıda vardır. Hani kutsal ruh o olacak bu yeryüzünde daha İsa Mesih gelince çocuklarını alma, yani kiliseyi alma ve o kutsal ruh beraber kalkacak bu yeryüzünden. Size çok konuşacak şeyler var, çok şeylerden bahsedeceğim var ama e, yüreklerimizi yumuşatmak gerekiyor. E, çünkü kutsal ruh bizim içimizde yerleşmek istiyor. Bizim e, kutsal ruh yerleşmesi için bedenlerimiz gerçekten temiz olmalı. Yani kutsal olmalı. E, bu günahtan uzak kalmalı. Bedenimizi hem kötülük hem e, kutsal yaşamaz. Biliyoruz hani e, iki ırmak yani olsa bile diyeceğiz ki çeşme ikisi, birinden iki türlü su akamaz. Birinden ya acı akar ya da şey tatlı su, yani içecek su akabilir. O yüzden e, biliyoruz hani kutsal ruh yaşıyor sadece temiz yüreklerde ve o çok böyle nadir, çok böyle e, nadirdir çünkü e, şey e, çok hızlı biz onu üzebiliyoruz. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Rab gerçekten bereketlesin sizin yüreklerinizi ve biz e, altı, altıdan bahsettim ben. Altıncı adımdan hani biz e, bekleyelim. E, yani kutsal ruhla e, şimdi e, yani bir armanı var hangisinden biz konuşabiliyoruz. Ee, şey e, farklı dillerde. Anlamasak bile biz kendimizi geliştiriyoruz ve olaylar oluyor öyle hani sonradan anlıyoruz. Neler ortaya çıkıyor. Nasıl bizi korudu Rab? Nasıl bizi Rab geçirdi şuradan ya da başka bir yerden bir şeyler elini uzatarak ve kutsal ruh aşırı bize güç verdi ve her şeyi biz kazanabiliyoruz. Ondan kazanabiliyoruz. Ve e, bilelim hani yedincisi, yedincisi yani biz bilelim hani kutsal kitapta dolmamız gerekiyor ve konuşmamız gerekiyor. O çok önemlidir. Ne zaman Rabbin yağmuru yağıyor biz oradan bereket alabiliyoruz. Gerçekten hayatımızda o bereketler sizin hayatlarınıza da gelsin. Rab sizi gerçekten ve gerçekten bereketlesin. Ağzınızı açarak başlayın dua etmeye ve çünkü Rab sizde yaşamak istiyor ve kutsal ruh dolmak istiyor. Sizin kaplarınıza, sizin bedenlerinize.
Rab gerçekten bereketlesin sizi. Görüşmek üzere. Amin.